Aldım be. İri. Soktu lan. Oo.
Ay yavrum bak, araba farı gibi o ne la?
Söylenmeyecek şeyleri söylüyoruz ya.
Altı boğum.
Ben onu Şaban'dan da duydum ya.
Altı boğumdan sonrası tehlikeli ya. Bu beş boğumdan sonra. Beş boğuma kadar normal de.
Neyi Emir?
Aklını zehir oluyor, boğum.
Aynen bu.
Senden mi duymuştum ben onu?
Ben ben.
Ben de anlattım ama.
Ben onu evde bana annem de söyledi bana.
Emir geçen elini kayaya bir attı. Bir bağırdı.
<laughs>
Lan.
Yılan. Yılan. Elini attığı yerde yılan varmış.
Az daha tutuyordum yılanı. Yılanı az daha tutuyordum.
Evet arkadaşlar, aldım bir tane. Küçük lan, küçük ama. Palas herhalde. Palas. Yazılı mı lan? Nasıl giriyor lan bu? Palas, palas mı? Yazılı, yazılı. Balık. Ufacık tefecik, içi dolu turşucuk. O ne ya? Balık bu. Evet arkadaşlar, bir tane hemen küçücük aldık. Hemen atıyoruz. Ha? yirmi. <laughs> kırk gram atıyoruz oğlum, kırk gram.
Evet, Emir aldı. Kaçırdın mı lan? Acele etme, acele etme. Osman da aldı. Lambık olabilir ha. Lambık olabilir, lambıka. Evet arkadaşlar, Osman aldı. Yazalım mı Osman? Ne aldı lan? Yazılı mı girdi? Balık bir daha girdi Emir. Girdi bak bir daha, Osman kaçırdı. Hadi. Aldım. Evet arkadaşlar, aldım bir tane daha. Güzel bu. Emir aldım ben bir tane daha. Allah ufak da. Bakalım. Bu açık iyi lan. Ha gitti. Tamam. <laughs> Suya gitti. İyi oldu. Ufakmış lan. Arılar şu anda komple benim yanımda. <laughs> Ya arkadaş arıdan av yapamayacağız ya.
Used to be so simple. Haven't got a clue as to why world is filled with lies.
Sok mu lan?
At yirmi gram devam et.
<laughs> yirmi değil lan.
'Cause we keep the truth to ourselves. Maybe we're hypnotized. This is life. I've been living. Shit's too serious,
Kaç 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 kaç. Arı soktu ama.
Korktu mu?
Soktu.
I've been living, but I can't
Allah'a vermiyorlar.
Şaban bir karton daha var ya. Tam arkanda.
Vallahi gidemeyeceksin Osman, arı soktu ya. Tam gol.
Adam öyle öperler. Yavrum.
With our eyes wide open, we won't miss a thing that you do.
Öptürdün mü kendini?
Öp.
Better watch what you keep from us.
Bana sen biraz ver de şunun içine bir atayım.
Our economy is broken. Shouldn't have to kill
Bu nasıl atılıyormuş ya?
to save someone else.
Dur dur. Bunun için nasıl atacağız biz bunu? Hı. Dur şimdi aga. Bunu buraya atalım. Hı. Bir daha versene. İçine bir de bir parça daha at bana. Bana yeter. Gerisini şu tepenize atın şuraya.
But I can't
Emir benim üstüme bak.
Allah bıktım ya.
Ha yavrum benim, bak arı kafesim var benim.
O nasıl bir şey lan?
Bu böyle bir şey.
Güzel oldu mu?
İçi arı dolu da içinde et var. Geliyorlar bak.
Haven't got a clue as to why the world is filled With lies. But then again, we're sinful. 'Cause we keep the truth to ourselves. Maybe we're hypnotized. This is I've been living. Shit's too serious, but I can't help this. I've been living, but I can't abandon.
Aldım be. İri.
What you keep from us before it's too late
Evet arkadaşlar. Bilmiyorum, iri bir şey aldım.
It's broken.
İri oğlum, görmüyor musun? Lambuka lambuka. Yazılı büyük lan. Emir. Emir. Kurtuldu ya, kurtuldu ya. Vay arkadaş ya. Ya nasıl kurtuluyor bu arkadaş ya? Ç- çalışacağı kadar çalışıyor oğlum. Ha? Neyi? Çalıştırıyorum zaten.
Aldı bak, aldı bak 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 bak. Vallahi dibimde aldı, dibimde dibimde bak. Şurada geldi bak Emir. Şuradan geldi lap atladı lan. Palaz lan. Lan hayret nasıl atladı lan? <laughs> Palaz. Bak bir. Şş. Geldi hızlı bir vurdu lan. <laughs> Hayret bir şey ya. <laughs> Ya vallahi ya. Palaz var palaz. Aldım. Dipte aldı, dipte dipte. Yok ufak ufak.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick
Ha? Yok. Oğlum neresine girdin lan? Evet. Evet arkadaşlar. Yazılı lan. Yazılı. Evet arkadaşlar, hemen geriye iade yapıyoruz. Ölme, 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 ölme. Evet, evet, evet. Sizin burada takılıyor.
Aha aldı. Hadi be.
Aldı, aldı. Almadı, almadı. Saldıracak o yine bak, saldıracak. Ağır çek.
Zargana ha.
Zargana değil.
Zargana, zargana şey ipi.
Yazılı.
İpek var, ipek.
İpek mi? Vallahi mı? Bir daha at bakalım. Sarıya mı saldırdı? At bakalım bir daha.
Bastığı zaman hiç elleme, dokunma. Bırak yakalar. O ne lan? Açıktan geç, açıktan.
Yok. Sağa at. At şunu üstüne.
Tövbe yarabbim ya. Harbiden biri küfür yiyecek benden bugün ha.
Bir şorcu avının da sonuna geldik arkadaşlar. Ben avı sonlandırdım. Osman, Emir ve <clears throat> Bayram abi hala atıyorlar. Hatta onlar da toplanmaya başlamış. Bildirimleri açmayı, like atmayı ve, ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu köşeden abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.